Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Deutz Fahr 5120 C'nin tanıtımını yapacağız. Yavaştan başlayalım. Evet, şimdi ön tarafta 40 kilogramdan 10 tane ağırlığımız var. 400 kilogram yapıyor bu. Ayrıca biz bunu yaptırdık. İşte çeki burada. Yani önüne zarar gelmesin. Ayrıca bu 60 kilo falan. İşte önüne çuval muval koyuyoruz. Yavaştan şöyle geçelim önüne. Burada farlarımız var mercekli. Burada led farlarımız var. Burada şöyle bir led farımız var. Şöyle ön teker BKT 340 85 R28. Şöyle ön teker. Şuraya geçelim. Şurada bir akü şartelimiz var. Kapalı, açık. Özür diliyorum. Açık, kapalı. Burada bir alet çantamız var. Burada akümüz var. Burada filtrelerimiz, yağ koyulma yeri, yağ çubuğumuz. Ondan sonra şöyle gelelim. Şöyle arka tekere gelelim. Arka tekerimiz de BKT 420 85 R38 arka tekerimiz. Şurada indir, kaldır, kuyruk mili durdur, çıkarma. Ondan sonra şurada iki tane çalışma lambalarımız var. Yani birer tane daha olsa güzel olurmuş ama yeterli yani. Şöyle arkaya gelelim. Biraz karanlık olabilir. Garajın içindeyim. Kusura bakmayın. Burada bir orta kolumuz var pistonlu. Orijinal geliyor. Burada bir dakika flash açabilirsem. Açılmıyor. Destek pistonumuz var. Ondan sonra aynı yetten diğer tarafta da 6 tane çıkışımız var. Burada takozumuz. Işığı açtım geldim. Burada takozumuz var. Kabin takozu. Buraya ayrıyetten geldiğimizde burada kollarımız var. Alt çeki. Burada üst çekimiz var. Biz bunu kullanmıyoruz. Söktük. Pancar ekmiyoruz. Burada kuyruk milimiz var. Aynı şekilde geçemem o tarafa. Orada da aynı bu şekil. Tepe lambamız var. Şurada hava filtrelerimiz var. Kabin klima filtrelerimiz. Şöyle içine geçelim yavaştan.
Şöyle iki basamakla giriliyor. Üçüncü de içerideyiz. Şöyle girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kapılarımızı örtelim. Şunu da örtelim. Evet. Şimdi şuradan başlayalım. Direksiyonumuzu buradan indirip kaldırıyoruz. Dediğim gibi direksiyonu buradan indir kaldır yapıyoruz. Burada direksiyonu kaldırıp indirme var. Şimdi viteslere geçelim. Vitesler 5 ana vites var. Buradan 3'e bölüyor. Ayrıca burada da 4 takviyemiz var. Vitesten sonra şöyle bir açalım ekranımızı, kontağımızı. Evet. Şimdi burada çalışma lambalarımız var. Bu mercekli farın. Bu normal farın. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle bir kere bastığımızda normal far yanıyor. Bu o dediğim LED'in öndeki. 3'e bölüyor. Şu bir salyangoz. Kaplumbağa. Bu da tavşan. Motorumuz bizim 718 saatte daha. Burada shuttle'ımız var. Çok kolay. Yani tek parmakla yapılıyor. Burada shuttle'ın şu tuş, burada shuttle'ın hassasiyeti. Yani mesela yumuşaklığı, sertliği. Şu an sıfırda. Mesela ben bunu artı 2 yaparsam debriyajsız şekilde ileri geri yaptığım zaman yani motor şöyle vurur. Yani sert bir şekilde yapar ama ben bunu şöyle eksi 2'ye getirirsem yumuşak bir şekilde, yani biz genelde eksi 2'de kullanıyoruz. Böyle duruyor. Burada kornamız var. Burada sileceğimiz var. Uzun uzun farımız şöyle. Burada dörtlü flaşörümüz var. Şöyle güzel bir şekilde yanıyor. Ondan sonra kontak açık dursun. Vitesi bahsetmiştik. Burada böyle bir su koyulacak yerimiz var. Burada benim kumanda var. LED'in. Şöyle yapalım. Şöyle yansın sönsün. Şimdi şuraya gelecek olursak sağ tarafa geçelim. Bu arka hidroliğin, kaldırma hidroliğinin kilidi. Motoru ilk çalıştırdığımızda buna basıyoruz. Basılı tutuyoruz.
Böyle bir ses. Şurada lift yazısı çıktı. Şu anda kilidi açık. Bu kuyruk mili çalıştırma durdurma. Burada el gazımız var. Gerçekten yumuşak. Burada kaldırıp indirme. Şu anda indiriyor. Kaldırmaz ama indirir. Motor çalışmıyor. Burada kuyruk mili otomatik şeyimiz var. Yani hidroliği kaldırdığımızda bu da kendinden devre dışı kalıyor. Ya biz pek kullanmıyoruz. Yani ki çok da gerek olmuyor. Zaten bunun pek kuyruk millik bir işi yok. Bu gaz sabitleyicimiz. Yani buradan devirimizi şuradan arttırıyoruz. Mesela 16 gaza getirdik. 1600 devire. Buradan basılı tutuyoruz. Ondan sonra kendini otomatik alıyor zaten. Sonra bir kere daha bastığımızda giriyor. Bu diferansiyel kilidimiz. Yalnız bunda otomatik giriş çıkış yok. Kendiniz manuel yapmanız lazım. Aynı şekilde çift çekerin de aynı şekil. Öyle. Burada valflerimizin çıkışı var. Kolu var. O, şu şekil. Şu şekil manuel. Şöyle de kilitli oluyor. Yani bunu şu şekil yapabiliyoruz şöyle. Şöyle yaptığımız zaman sabit kalıyordu. Ben yapamadım şu anda. Şöyle devam edelim. Burada hassasiyetimiz var. Yani şu şekil yaptığımız zaman şöyle. Mesela biz bunu genelde 4, 3 tarlanın şekline göre değişir. O yerlerde kullanıyoruz. Kaldırıyor ayrıca. Hassasiyet şöyle kilitleyebiliyorsunuz. Ayrıyeten şu kırmızıdan sabitten sonra burada hassasiyetimiz, yani tarlanın konumuna göre kendi bozukluğuna göre tarlanı inip kaldırıyor burada. Bu indirip kaldırma hızı, yani ağır bir ekipmanda şöyle kullanılabilir veya daha. Şimdi bu ne kadar mesafe kaldırıp indirecek, yani ne kadar mesafe kalkıyor onun ayarı. Ağır bir ekipmanda aynı şekilde şuralarda falan kullanılabilir. Şu şekil. Yani ne kadar yukarıya kalkacak onun mesafesini ayarlıyor. Şuraya geçelim. Burada bir dakika şunu çekeyim. Burada sigorta kutusu.
Evet. Ayrıca ben çakar aldım. Yani çakar diyorum, özür dilerim. Şimdi burada elektronik çıkışlarımız var. İşte 12 volt. Şunları bilmiyorum tam. Bir de aşağıda var. Burada arkaya ekipman takarken yani hassas indir kaldır var. Burada çakmaklığımız var. Şöyle geçelim. Burada işte yine bir göz. Şöyle çakmaklık küllük. Burada bir göz var. Burada dediğim gibi takviyemiz. Şöyle yukarıya gelelim. Burada klimamız var. Şöyle. Burada sıcaklığı şeyi. Burada arka camımız var. Şöyle açalım. Burada bir cam tavanımız var. Sunroof açılabilir şöyle. Babam da kompresörü çalıştırmış. Ve burada çalışma lambalarımız var. Böyle orada döner lamba. Burada teybimiz var. Bluetooth özelliği yok. Burada hoparlör çıkışlarımız var. Burada klima çıkışlarımız. Bayağı bir klima çıkışı var. Şöyle gördüğünüz gibi burada da hoparlör çıkışımız var. Şurada bir lambamız. Şöyle gelelim. Burada bir yolcu koltuğumuz var. Yani ne çok rahat ne çok rahatsız. Şurada da bir gözü var onun. Burada el frenimiz var. Burada 540 1000. Burada da bir dakika kamera odaklasın bir. Evet. Burada 540 1000. Burada da normal ekonomi modumuz var. Yani 540 ekonomi, 1000 ekonomi oluyor. Buradan da onu ayarlıyorsunuz. Şöyle arka tarafta işte şöyle açmalığımız var. Şu kabin içinde de şöyle kapattığımız zaman ses kesiliyor. Burada 410 Agra Plus var. Bunun tanıtımını da isterseniz çekebilirim. 410 Agra Plus tanıtımını isterseniz çekerim. Burada da Agrolux 55 var. Şöyle göstereyim. Kamera odaklamıyor. Bir sıkıntı var kamerada. Şöyle yapalım. Evet, şimdi detaylarından, motorun hacminden filan bahsedelim. Bunun motoru dışarıya çıkalım, orada bahsedelim. Evet, şimdi motor özelliklerinden bahsedelim. Verilerinden, değerlerinden. Bunun 4 silindir 3.6 litre silindir hacminde motoru var.
Bu arada o dediğim farlar, led lambalar bu şekilde. Onları da yaktım. Dediğim gibi bunun işte 3.6 silindir motor hacmi var. Yani bence yetersiz. Çünkü 4 silindir bir motorun 3.6 litre silindir hacmi az geliyor bence. Benim düşüncemce. Ha işte bunun yakıtta yani etkisi olur mu? Birazcık oluyor ama ağır işlerde yetersiz kalıyor ve bayılma yapabiliyor. Şimdi şu ön kaputunu bir açalım. Onun için de şöyle bir tornavida gerekiyor. Şöyle bastırıyoruz. Bir dakika, olmadı. Şöyle bastırıyor. Evet, şöyle bastırdık. Sonra şöyle kaldırıyoruz. Evet, bu kadar kalkıyor. Şimdi burada motorumuzun hava filtresi var. Buradan açıp kapanabiliyor. Bu şekil. Ayrıca buradan da temizlenebiliyor. Ondan sonra şunu kaldırdığımız zaman bakın şurada ayrı şey var. Bunu kaldırdığımız zaman şu filtre çıkıyor. Ama bunlar herhangi bir oynama yapmıyor. Yani bunları temizleme şeyimiz zor. Şöyle geçelim arkaya. İşte intercooler'ımız, turbomuz, fanımız burada. Klimanın kayışı, motor suyumuz, filtrelerimiz yine aynı bir şekil. Burada turbomuz. Şöyle diğer tarafa geçelim. Bu arada SDF grubunun frenleri 4 disk yağ banyolu. Yani güzel. Gerçekten güzel frenleri var. İşte burada da turbomuz, motor suyumuz falan filan. Evet, şöyle yavaştan depomuz 120-130 litre, tam bilmiyorum. O şekil. Ondan sonra bunun torku, yani yanlış bilgi vermeyeyim, 480 tork falan. Evet, dediğim gibi videomuz burada sonuna gelelim. Bir de şu farları yakıp göstereyim isterseniz. Tüm lambalarını yaktım. Bunlar uzun lambalar. Bunu yaktığımız zaman bu sönüyor. Bunu yaktığımız zaman bu sönüyor.
Evet, şöyle tüm lambalarını yaktım. Arkaya da geçelim. Arkadakileri de göstereyim. Şöyle. Arkalar gerçekten güzel. Üstler. Yani güzel aydınlatıyor. Orada plaka aydınlatıcımız da var. Yani bahsetmediğim başka. Burada işte kurt ağzı çekimiz var. Kurt ağzı mı diyorlar ona, ne diyorlar? Burada reflektörümüz var. Burada bahsetmedim galiba. Bu mesela takarken burada yağ kaçırıyor. Bu kaçırmıyor. Buradan buraya doluyor kablo şeylerle. Yani orada depo ediliyor. Buradan söküp dökebiliyoruz. Temizleyebiliyoruz. Bence destek pistonları yetersiz. Yani küçük. Benim tahminimce. Yani D30'cular beni linçlemesin ama biraz arkası zayıf yapılmış. Yani biz birkaç defa şurayı kırdık yani. Şu gösterdiğim yeri. O şekil. İşte burada fren, römork freni var. 6 tane çıkışımız var. Öyle yani. Öyle. Eksikleri de var, artılar da var. Yani öyle bir motor. Dediğim gibi. Böyle de videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz sevinirim. Hoşçakalın. Göstergeleri göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Onları da göstereyim. Şimdi burada mazot göstergemiz var. Burada devir göstergemiz, saatimiz, motor yani normal saatimiz. Burada ayrıyetten gelelim şöyle. Motor saatimiz var. Kilometre, elektronik kilometre göstergesi var. Şurada hararet göstergemiz var. Burada bunu sıfırlayabiliyoruz. İşte mesela tarlaya girdiğimizde sıfırlıyoruz. Dönüme ne kadar yaktığını oradan görebiliyoruz arkadaşlar. Yani öyle bir özelliği var. Burada birkaç göstergemiz var. Çift çeker göstergesi, yağ göstergesi falan. İşte el freni, akü, park. Şurada da mazotumuz bitmiş, az kalmış. En son tarladan geldi, yıkadım, koymuştum. Şimdi bu motorun G serilerinden ayırt edici bir özelliği stop go özelliği var.
Yani şöyle bastığınızda stop go diye yanıyor. Bu özellik şöyle. Bu özellik arkadaşlar, mesela şimdi vitestesiniz. Motoru normal ileri attınız, yürüyor. Debriyaja basıp durmak yerine sadece frenle duruyorsunuz. Yani aynı bir otomatik vitesli araba gibi. Frene basınca duruyor. Frenden çekince kendiliğinden kalkıyor. Yani bazen kullanılıyor işte boru toplarken filan kullanılan yerleri var. Şöyle kapatalım bunu tekrardan. Şöyle kapattık. Şimdi şöyle koltuğundan bahsedelim birazcık. Koltuğu şurada. Şöyle Grammer'in bir koltuğu. Şöyle havalı. Şöyle inip kalkıyor. Şuradan ileri geri şeyimiz var. Burada şunu hareket ettiren bir kol var. İşte bu şöyle, bunu şöyle kalkıyor. Bir dakika, şuradan şöyle yaptığımızda böyle kalkıyor. Bastığımızda iniyor. Ondan sonra şurada bir tuşumuz daha var. Şöyle bir kolumuz. Bu da şöyle ileri geri yaylanmasını sağlıyor yani. Koltuğu da güzel.